Allah'ın her hikmeti bilinir olsaydı tevekkül ne olurdu?
Evet, şimdi hayatımızda hepimiz birçok şeyle karşılaşıyoruz imtihanla. Kimimiz sağlıkla imtihan oluyoruz, yakınlarımızın ölümüyle imtihan oluyoruz. Ticarette kimimizin işi iyi gidiyor, kimisi kötü gidiyor, ediyor. Ve tabii ki Allah'ın her şeyde bir hikmeti var. Yani Allah bizim neyle imtihan olmamız gerektiğini, kendimizin işte karakterinin ortaya çıkacağı ortamı yaratmış. Yani burada bizim bilmediğimiz Allah'ın bildiği birçok şey var. Bizim, yani niye benim başıma bu imtihan geldi? Niye ben mesela ekonomik olarak bir sıkıntıyla imtihan oluyorum? Veyahut da ben niye ailemin içinde bir sorunla imtihan, veya niye ben bir hastalıkla imtihan oluyorum şeklinde bir şey. Niye birisi onunla imtihan olmuşsa ben bununla imtihan oluyorum diye. Hiç kimsenin bu detayları bilmesi mümkün değil. Ha, burada yapacağımız şey nedir? Bir yerde Allah var. Allah bizi imtihan ediyor. Allah vekil kılmak kendimizi ya da Allah'a güvenmek. Sonuçta neden imtihan olduğumuzu bilmemek yani tevekkül etmemize aykırı bir şey değil. Hatta bunu bilmemek belki de tevekkülümüzün daha güçlendirecek veya tevekkülün olması gerekliliğinin bir unsuru.
Arttıran bir unsur değil mi?
O yüzden yani bizim evrendeki her hikmeti bilmediğimizi bilerek Allah'a tevekkülümüzü hepimizin Allah'a güvenimizi güçlendirmemiz lazım ve Allah'a yönelmemiz lazım.
Hocam bir de hani insan olarak tabii her şey hep çok güzel gitsin istiyoruz değil mi? İşte mesela maddi açıdan hiç zorluk yaşamayalım. Sağlıksal açıdan hiçbir problemimiz olmasın. Her an hayatımız gitgide böyle yukarıya doğru artan bir çizgide ilerlesin istiyoruz ama hayatı biraz da böyle anlamlı yapan, o heyecanını sürekli böyle dinamik kılan unsur da bazen o imtihanlar değil midir? Yani her imtihanı da böyle bir musibetmiş gibi, bir bela gibi mi okumak lazım?
Ya zaten bolluk da bir imtihandır, darlık da onu bilmek lazım. Yani imtihan sırf hastalık değil, sağlık da bir imtihandır. Çünkü imtihan şu demek, yani insanın kendisini, karakterini, kendi samimiyetini ortaya koyduğu bir alan imtihan. Allah da bu dünya hayatının bir imtihan olduğunu söylüyor. Kimi zaman bolluklar darlıklardan daha büyük imtihandır. Yani büyük imtihandır değil, daha zorlu imtihandır. Yani birçok insanın bollukta sapıttığını görüyoruz. Yani o aslında onun için hayır zannediyor ama şer oluyor. Yani o içinde olduğu bolluk. Çünkü yani asıl olan sonuçta ahirette insanın karşısına ne çıkacağı. Dünya hayatı çok çok kısa. O yüzden yani bir imtihan dünyasında olduğunu bilmek insanı çok önemli. Yani bir imtihan dünyasında olduğunu bilerek Allah'a tevekkül etmek. Yani imtihansız biri yok.
Yani peygamberlerin hepsi imtihan edilmiş, görüyoruz. İşte peygamberlerin bir kısmı kavmi, ki kavmi dediğimiz insanlar akrabaları, en yakınları insanların etrafındaki kavmi tarafından kınanmış, çok zor durumda bırakılmış işte birçok peygamber var. Ailesinin en yakınları tarafından ihanete uğramış birçok peygamber var. Hazreti Eyüp gibi böyle sıkıntısı, hastalıkları olan peygamberler var. Yani peygamberimizin hayatında da hem hastalık olarak hem yakınlarının ölümü olarak birçok sıkıntıyı görüyoruz.
Az önce söylediniz hocam.
Mekke döneminde maddi sıkıntılar var. Evet.
Az önce ifade etmiştiniz. Yani peygamberimiz peygamber olduktan sonra eşini kaybediyor, çocuklarını kaybediyor.
Tabii.
Mesela oğlu İbrahim'in cenazesinde gözyaşı dökülüyor değil mi? Hatta diyor ya yani kalp hüzünlenir, gözden yaş akar ama bizim dilimizden Allah'a isyan edecek bir söz çıkmaz diyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani en ağır imtihanlar bizzat peygamberimiz içinde dahil olmak üzere.
Yani Allah bu dünya bir imtihan dünyası olduğunu söylemişken aman bana imtihan olmasın demek yani gerçekçi bir şey değil. Yani o öyle bir şey olacak da değil. Yani hepimiz bir şekilde bir şeyden imtihan olacağız. Önemli olan burası bir imtihan hayatı. Kısa süre sonra zaten hiçbirimiz burada yokuz. Buradaki imtihanı yüzümüzün hakkıyla vermek. Bu da çok zor değil. Allah'a tevekkül edip güvenir, sığınırsak bu dünyadaki imtihanı vermememiz için hiçbir sebep yok.